Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda T Y T'nin son ünitesi olan Kimya Her Yerde kısmının özetine bakacağız. Ee, geçen sene polimerlerden bir soru geldi. Muhtemelen bir soru yine bu seneki sınavda karşımıza çıkacaktır. Hangisi çıkar bilemiyoruz ama ben mesela e, birkaç yıldır sabun ve deterjan sorusu gelmiyor. Muhtemelen sabun ve deterjan yönünde oyumu kullandım. Tabii e, sadece sabun ve deterjana çalışmayacaksınız. E, bizimki sadece tahmin. Yine polimer sorabilirler, ilaç sorabilirler. E, mesela bir önceki sene müfredatta vardı. Mürekkep sordular mesela. E, şu an mürekkep konusu yok ama sorulabiliyor. Her sene bir soru geliyor. Onun için ve sözeli bol olan bir konudur. E, sınav öncesi ben genelde öğrencilerime öyle diyordum. T Y T'nin olduğu hafta e, varsa elinizde bir özet alın, okuyun, öyle girin çünkü çok e, kolay unutulan kısımlardır. Şöyle bakalım hızlıca. Sabun ve deterjanlar günümüzde kullanılan en yaygın temizlik malzemeleri sabun ve deterjanlardır. Sabunu neyden üretiyoruz? Sabunlar bitkisel ya da hayvansal yağların yağdan üretiyormuşuz. Sodyum hidroksit ya da potasyum hidroksit gibi kuvvetli bazlara tepkimesi sonucu elde edilirler. Yani şöyle söyleyeyim, bakın yağ, asit, sodyum hidroksit ya da potasyum hidroksitte baz, asit baz tepkimesinden ne oluşacaktır? Tuz oluşacaktır. Sabun bazik bir tuzdur arkadaşlar. Yani bir e, sene sor, yargılarda vardı sabunla ilgili. E, işte sabun yağların sodyum tuzudur gibi falan bir ifade vardı, şu an tam hatırlamıyorum ama tuz derlerse şaşırmayın. Onu da belirtelim. Sodyum hidroksit katısıyla sabun, e, potasyum hidroksit katı, yani katı sabun ya da sert sabun e, ya da beyaz sabun, potasyum hidroksit katısıyla sıvı sabun, yumuşak sabun ya da Arap sabunu elde edilir. Sabunun genel formülü şu şekildedir. Bakın karbon on yedi, hidrojen otuz beş, sonunda da C O O N dediğimiz e, polar uç vardır. Yani şurası, bakın şu uzun kısım şurasıdır. Şu kısımda şurası da, yani sabunu şu şekilde çizebilirler. Baş kısmı ve kuyruk kısmı şeklinde çizebilirler. Yani sonunda sodyum olursa beyaz sabun, katı sabun ya da sert sabun. Sonunda e, potasyum olursa o da Arap sabunu ya da yumuşak sabun olarak geçer. Deterjanlar petrol türevi. Evet bakın e, deterjan neyden üretiliyormuş? Petrolden üretiliyormuş. Petrol türevi organik bileşiklerden elde edilirler. Toz, sıvı, jel ya da tablet formunda olabilirler. Evet, e, deterjan sonunda da şu kükürtlü grubu görürsünüz. Bu da deterjan formüldür arkadaşlar. Yani diğer şu şekilde yazabiliriz. Karbon on iki, hidrojen yirmi beş. Şöyle bir formu daha vardır.
Şu benzenli olan formu, şu da benzensiz olan. Yani siz şu kısma odaklansanız sizin için yeterlidir. Sabun ve deterjanların genel özellikleri denilmiş. Sabun bitkisel ya da hayvansal yağdan elde edilirken deterjan petrol türevi organik bileşiklerden elde edilir. Sabun doğada kolayca zararsız türlere parçalanır. Deterjan ise doğada uzun yıllar parçalanmadan kalır. Yani çevreyi daha, daha fazla kirletir, daha az kirletir. İnsan vücuduna zarar vermezler denilmiş. İnsan vücuduna zararlıdır. Yani zaten bunu vücut temizliğinde kullanırız. Bunu daha çok bulaşık, deterjan gibi yerlerde kullanırız. Kalıcı su ve toprak kirliliğine yol açmazlar. Su ve toprak kirliliğine yol açarlar. Tekstil ürünlerini fazla yıpratmazken bunlar tekstil ürünlerini fazlaca yıpratırlar. Sert sularda iyi temizleme özelliklerini kaybederler. Evet, bu sorularda bol miktarda çıkar. Yani kaynaklar da çıkar. Yani ÖSYM sorusunda değil. Yani nedir? Sert sularda sabun temizleme görevini yerine getiremezken e, deterjan sert ve soğuk sularda bile temizleme görevini yerine getirir. Şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar. Orada değinmemiş ama şuraya bir yere ekleyelim biz. Bakın hem sabun için hem de de deterjan için şunu söyleyebiliriz. Yine ortak özelliklerinden biri. Şu kısım, yani şu sadece karbon ve hidrojenden oluşan kısım. Bu kısım e, apolardır. Çünkü sadece karbon ve hidrojenden oluştuğu için. Uzun oldukları için az önce şekilde de gösterdiğim için kuyruk kısmıdır. Apolar oldukları için suda çözünmezler. E, suda çözünmedikleri için suyu sevmeyen, sudan korkan anlamına gelen hidrofob, fobiden geliyor. O şekilde söyleyebiliriz. Suda çözülmedikleri için nerede çözünürler dersek suyu sevmeyen bir adam neyi sever? Kiri sever. Kirde çözünürler. Şu kısımlarsa bakın sabunda bu kısım, deterjanda bu kısım polar uçtur. Şurası kuyruk kısmı, burası baş kısmı. Burası polar olduğu için ve suda polar olduğu için e, suda çözünür. Çözünür diyelim. Suda çözündüğü için suyu seven anlamında suyla arkadaş olan fil, hani hidrofil, filiadan geliyor. Fil, filia Latince'de sevgili, seven arkadaş şeklinde söyleyebiliriz. Şimdi diyor ki deterjanlar ve sabunlar peki kire nasıl etki eder? Suda çözülmüş deterjan molekülleri hidrofob uçları kire tutunur. Yani şöyle söyleyelim, kendimiz çizelim. Mesela bir tane kıyafet var. Bunun üstünde de kir var. Şimdi siz sabunu ya da deterjanı buraya attığınızda bakın kirde çözülen kısım kuyruk kısmıyla, yani kuyruk kısım gelip kire yapışıyor. Baş kısmı ise biraz fazla çizdik ya da suyun miktarını arttıralım. Suda kalsın en azından. Baş kısmı ise şöyle suyun içinde kalacak. Bakın kuyruk kısmı kiri seviyor. Kirin içerisine giriyor. Baş kısmı suda kalıyor. Şu şekilde.
Kirin etrafını sarıyorlar ve kiri buradan daha sonra koparıp götürüyorlar. Yani burada onun hikayesi anlatılmıştır. Suda çözülmüş deterjan molekülleri hidrofob uçları, yani hidrofob suyu sevmeyen, kiri seven kire tutunur. Deterjan molekülleri kirin etrafını sararlar. Deterjan molekülleri hidrofob uçları kiri hapsederken hidrofil uçları, evet bakın şurada çizdik ya, hidrofil uçları suda duruyor. Suya tutunurlar, bu şekilde kir yüzeyden uzaklaştırılır denilmiş. Sabunların ve deterjanların kiri temizleme mekanizması mantığı aynıdır arkadaşlar. Evet, bir sonraki maddemiz şampuanlar. Saçlardaki yağ, toz ve kirlerin temizlenmesi için kullanılan temizlik malzemelerine şampuan denir. Ancak günümüzde vücut temizliği için de şampuanlar üretilmektedir diye de ayrıyetten bir bilgi verilmiş. Diş macunu dişlerin temizliği için kullanılan bazik bir temizlik maddesidir. Florlu diş macunu uzun süre kullanımı sağlığa zararlıdır diye de e, kamu spotu verilmiş aslında. Hijyen amaçlı kullanılan temizlik maddeleri. Yani şuralar pek karşımıza çıkan kavramlar değil, yani müfredatta var ama e, sabun ve deterjan kadar önemli değil bence. Hijyen amaçlı kullanılan temizlik malzemeleri sağlığa zarar verebilecek durumlardan kaçınmaya ve bu tür durumlardan korunmak için alınan temizlik önlemlerine hijyen denir. Bu sene bol bol üzerinde durduk. Yani ders için demiyorum. Şu korona sürecinden diyelim. Hijyen amaçlı kullanılan temizlik malzemeleri şunlardır. Çamaşır suyu. Evet, e, geçmiş yıllarda yine bu bileşiğin bakın adı verilip işte sodyum hipo, çamaşır suyunun etken maddesi olan sodyum hipokloritin formülü e, nedir diye iki bin on altı yanlış hatırlamıyorsam, yanlış da hatırlıyor, hatırlıyor olabilirim. Y G S'de sordu arkadaşlar. Yani yılı yanlış olabilir ama sordukları kesin, onu söyleyeyim. E, adını ve formülünü biliniz. Seyreltik çözeltisidir. Ağartıcı, beyazlatıcı özelliğe sahiptir. Yükseltgen özelliğe sahip olduğu için mikroorganizmaları öldürür. Yine bu dönemde bol kullandığımız maddelerdendir. Cilde temasından kaçınılmalıdır. Deri hücrelerine zarar verip ciltte tahrişe yol açabilir. Her türlü ev, iş yeri, alışveriş merkezi, okul, hastane gibi halka açık ya da kişisel alanda hijyen amaçlı kullanımı uygundur. Beyaz çamaşırların temizliği için kullanılır ancak renkli çamaşırların rengini ağartır ve bozar. Aslında renkler içinde farklı çamaşır suları var. Onu da söyleyeyim, burada değinmiyoruz ama vardır. Kireç kaymağı yine müfredatta olan bir maddedir. Çok az duymuşsunuzdur muhtemelen. Adı kalsiyum hipoklorittir. Formülü şu şekildedir. Sönmüş kireç ve su karışımından klor gazı geçirilerek elde edilir. Yükseltgen özelliğinden dolayı yine mikroorganizmaları öldürür. Tablet ya da toz formlarda bulunabilir. Halk arasında hijyen dışında reçellerde, tatlılarda bazı meyvelerin dağılmasını önlemek için meyveyi sertleştirmek amacıyla da kullanılabilmektedir. Bu kireç kaymağı dediğimiz madde arkadaşlar.
Evet, polimerler. Geçen seneki soruyu polimerlerden sordular. E, polimerleşme olayı şudur. Kelime olarak poli, çok, mer, parça. Bu kelimelerin birleşiminden türemiştir ve çok parça anlamına gelir. Küçük bir veya birkaç molekülün ucuca eklenmesi binlerce tekrarlayan birimlerden oluşan çok büyük moleküllerdir. Tekrarlayan en küçük birimine mer, kendisini oluşturan en küçük moleküle monomer, yani bir tane oldu mu monomer, iki tane dimer, üç tane trimer, dört tane tetramer şeklinde pentamer falan diye gider. Binlerce monomer bir araya gelirse de buna polimer diyoruz. Polimerlerin olumlu ve olumsuz özellikleri, olumlu özellikleri işlenmeleri kolaydır. Genellikle esnek ve hafiftirler, dayanıklı, uzun ömürlüdürler. Kimyasallarla fazla etkileşmezler. Bu nedenle saklama kabı olarak kullanılabilirler. Zaten günümüzde birçok maddenin saklama kabı nedir? İşte e, polimer maddelerdir. İşte poşetler, naylonlar, e, daha sert plastikler falan kolay şekil aldıklarından yine işlenmeleri de kolay olduğundan e, ve ucuz oldukları için günlük hayatta çok sık kullandığımız hemen hemen hayatımızın her noktasındaki maddelerden biridir polimerler. Olumsuz özellikleri attıkları görüntü kirliliğine neden olur. Doğada zararsız türler, türlere parçalanmaları çok uzun zaman alır. Evet, doğayı çok kirletir bu polimerler, plastikler. Bazı polimerlerin parçalanma ürünleri toprak ve su kirliliğine neden olur. Güneş ışınına maruz kalmış polimerler kendini oluşturan monomere dönüşüp ambalajdan gıdaya toksik yani zehirli ya da kanserojen madde geçmesine neden olabilir. Yine diyorlar ya çok uzun süre güneş altında kalmış su şişelerinde su içmeyin falan diye. Yani bunlar bu şekilde zarar verebilirler. Kauçuk, doğal kauçuk. Kauçuk ağacından elde edilen beyaz sıvıdan üretilir. Çok kullanışlı olmadığı için genelde yapay kauçuk kullanılır. Günümüzde petrol türevi ürünlerden yapay kauçuk da elde edilebilmektedir. Kauçuğun çok geniş kullanım alanları vardır. Bunlardan bazıları otomobil lastiği, silgi, yer döşemesi, ayakkabı tabanları, temizlik, ameliyat eldivenleri, oyuncak toplar, kablo yalıtımı, ambalaj poşetleri gibi birçok kullanım alanı vardır. Evet, bir, bir sonraki maddemiz polietilen. Bakın hem adını hem de kısa gösterimini biliniz. Evet, şöyle karbon etrafında dört tane hidrojen var. Buna etilen diyoruz. Bu monomeridir. Polimerleşmesi sonucu oluşan maddeye de polietilen diyoruz. Ve şu şekilde oluyor. Bakın şu ikili bağ açılıyor. Başka bir şey değişmiyor. Ne atomlarda ne bir şeyde değişme olmuyor. Bakın şurası tekli bağ kalır. Diğer bağ gidiyor. E, şu kısma da bakın tekrar eden bu kısma da mer diyoruz. Tamamına polimer diyoruz. Tekrar eden çünkü bunun gibi mesela e, bunun gibi bunun yanında bir tane daha vardır.
Bakın bunun yanında bunun gibi bir tane daha vardı. Böyle binlercesi vardı zaten polimerde binlerce. Şunların her birine tekrar eden birimine ne diyoruz? Mer diyoruz arkadaşlar. Şuralar bunların meridir. Polimerlerin formülü müfredatta olmamasına rağmen monomer ve polimeri ayırmak için bir örnekle belirtilmiştir diye yukarıda verilmiş. Denemelerde yıl içerisinde okul kapanana kadar da muhtemelen karşınıza denemelerde de çıkmıştır aslında. Etilenin polimerleşmesi sonucu polietilen elde edilir. Sentetik bir, yapay bir polimerdir. Kullanım amaçlarına göre düşük yoğunluklu ya da yüksek yoğunluklu olarak farklı türlerde üretilir. En yaygın kullanılan polimer türlerinden biridir. Başlıca kullanım alanları: market poşetleri, oyuncaklar. En çok şunu soruyorlar, bunu biliniz. Sorarlarsa gıda saklama kutuları, boya kutuları, mutfak gereçleri, çanta şeklinde sıralanabilir. Evet, pet şişe diyoruz. Günlük hayatta yine çok sık kullandığımız maddelerden biridir. Polietilen tereftalatın kısa halidir. Glikol ve tereftalik asidin önce birleşip sonra polimerleşmesi sonucu oluşan bir polimerdir. Size muhtemelen burayı sormazlar. P E T günlük hayatımızda çok fazla yer bulan bir polimer çeşididir. En çok su, meşrubat, sıvı yağ, deterjan kutularında kullanılan maddedir. Kevlar dediğimiz bir polimer vardır. Amin ve asit klorür türü organik bileşiklerin önce birleşip sonra polimerleşmesi sonucu elde edilen özel bir polimerdir. Yine burayı çok kafaya takmayın. Dayanıklı bir malzeme olduğu için başlıca kullanım alanları kurşun geçirmez yelekler, ısıya dayanıklı kıyafetler, yani itfaiye kıyafetlerinde miğferler, uçak kanadı, gemi halatı, araç zırhı, tırmanma ipleri şeklinde sıralanabilir. Yani böyle dayanıklılık gerektiren yerde kullanılan e, maddelerden biridir kevlar. Polivinil klorür yine günlük hayatta P V C diye bildiğimiz, birçok öğrencinin pencere ve cam diye kodladığı maddenin açılımı. Tabii on ikideyseniz artık öyle kodlamıyorsunuz da dokuz, dokuz demeyelim, onda genelde sorduğumuzda aldığımız cevaplardandır, öyle diyelim. P V C borular göstermiş. Vinil klorür bileşiğinin polimerleşmesi sonucu elde edilir. Dış ortam şartlarına dayanıklı bir malzeme olduğu için evet şunu biliniz. E, kapı pencere doğraması üretiminde kullanılır. Ayrıca kirli su, temiz su gider boruları, çatı yer kaplama üretiminde de kullanılır. Bakın şunu söyleyeyim. Hem adını hem de e, kısa halini biliniz arkadaşlar. Evet, geçen seneki soruyu buradan sordular. iki bin on dokuz T Y T sorusunu. Tetrafloroetenin polimerleşmesi sonucu oluşur. Başlıca kullanım alanları yanmaz yapışmaz mutfak gereçleri, endüstri kapları, teflon, kaygan bir malzeme olduğu için sürtünmenin az olması gereken araç parçaları üretiminde kullanılır. Evet, bir paragraf verilmişti. O paragraf kısmında işte mutfak gereçleri falan filan demişti. Mutfak gereci deyince teflon olduğunu bilin. Tabi burada e, şıklarda şu kısım yoktu. Bakın teflon yoktu. Aa, çok kolaymış. Teflon işaretlerim geçerim deme şansınız yok. Şıklardan biri muhtemelen C şıkkıydı. Polietilen tetraflor eten şeklinde ya da etilen ve kısa gösterimi vardı ama teflon ifadesi yoktu. Yani şu, onun için şunları bilin diyoruz genelde. Öyle söyleyelim. Yani bu geçen sene soruldu. Muhtemelen tekrar size teflonu sormazlar. İki sene üst üste gitmez. Öyle söyleyelim. Polistiren, e, stiren dediğimiz maddenin e, monomerinin polimerleşmesi sonucu elde edilir. Genellikle yalıtım malzemesi olarak bina dış cephelerinde, mantolama işlemlerinde kullanılır. Ayrıca elektronik malzeme kutuları içinde koruyucu olarak tek kullanımlık çatal, kaşık, bıçak, bardak, tabaklarda yumurta, meyve, sebze, tavuk ve et ürünleri ambalajlanmasında kullanılır. Halk arasında strafor olarak bir nevi, yani bu köpük dediğimiz kısım var yani bazen e, aldığınız yeni eşyaların kenarından falan çıkan, o şekilde de bilebilirsiniz. Geri dönüştürülebilir malzeme kullanımının ülke ekonomisine katkısı denilmiş. Evet, burada geri dönüşüm işaretleri verilmiş. Polimerlerin geri dönüşümü petrol türevi oldukları için ülkemizin dışa bağımlılığını azaltır. Çevreye olumsuz etkileri azaltır. Bu da dolaylı olarak arıtma, temizleme gibi maliyetleri düşürür. Yani biliyorsunuz geçen sene e, hükümetimiz de ne yaptı? E, poşet kullanımı azaltılması için poşeti ücretli yaptı. Ya bu da muhtemelen e, sayılar verildiğinde genelde olumlu e, geri dönüşler olduğunu görüyoruz. Yani nedir? Poşet kullanımı azaldığı için çevre kirliliği de en azından poşet konusunda e, önlenmiş oldu diyelim. Kağıdın geri dönüşümü. Kağıdı geri dönüştürürseniz ormanların korunması sağlar, su ve enerji tasarrufu sağlar. Yani baştan bir kağıdı üretmek yerine elimizdeki kağıdı e, geri dönüştürürsek su ve enerji tasarrufu sağlar. Sera gazı salınımını yine azaltmış oluruz. Daha temiz bir dünyamız olur. Camın geri dönüşümü enerji tasarrufu sağlar. Çünkü camın eritilmesi için gereken enerji sıfırdan üretilmesi için gereken enerjiden daha azdır. Az önce söylediğimiz şeydir. Daha az enerji ve yakıt kullanırsak sera gazı salınımını azaltır. Soda tüketimini azaltır. Şimdi ne alaka e, diyeceksiniz belki. Şimdi kum, e, camın ana bileşenleri biliyorsunuz cam kumdan yapılır. Kum artı kireç taşı artı e, soda. Yani kum dediğimiz silisyum dioksit olarak düşünebilirsiniz. Kireç taşı dediğimiz kalsiyum karbonat, soda dediğimizde çamaşır sodasından aslında bahsediyoruz. Sodyum karbonat. Bu üçünün birleşimiyle e, eskiden camı çok detaylı anlatıyorduk. Adi cam ya da basit cam dediğimiz cam oluşuyordu. Onun içerisine işte bor koyarsanız bor cam, işte başka maddeler koyarsanız dayanıklı cam falan filan neyse şeklinde söyleyeyim. Yani buradaki sodayı da açıklamış olalım. Çamaşır sodası kullanıyor. Soda tüketimini azaltır dediğimiz, yani içilecek soda aklınıza gelmesin hemen.
Geri dönüşüm için her malzemeyi kendi türüne uygun çöp kutusuna atmak gerekir diyor. Metalin geri dönüşümü madencilik faaliyetleri sonucu oluşacak çevre sorunlarını azaltır. Saflaştırma maliyetlerini azaltır. Doğal kaynaklarımızın daha verimli kullanılmasını sağlar. Yine sera gazı salımını azaltır. Yani bunları böyle ayrı ayrı size sormazlar. İşte kozmetikte o mu olurdu, maden metalde bu mu olurdu? Yani siz geri dönüşüm ülke için yararlı. Ma-, ham madde ihtiyacımız azalır, dışa bağımlılığımız azalır, enerji tüketimimiz azalır gibi şeyleri düşünün arkadaşlar. Kozmetik maddeler. Kozmetik nedir? Kozmetik deyince genelde ilk, e, bayanlar ya da aklımıza geliyor. Ama kozmetik sadece o değildir. Kozmetik nedir? İnsan vücudunun, e, temizlenmesi, dış görünüşünün daha güzel hale getirilmesi, bakımı, korunması ve daha güzel kokması için kullanılan ürünlerin tamamının genel adına kozmetik diyoruz. Yani bir diş macununda, bir şampuanda, e, bir sabunla aslında kozmetik ürünlere girer. Onu söyleyelim. Kozmetik ürünlerde bulunabilecek katkı maddeleri. Emülgatörler. Bakın emülgatör dediğimiz emülsiyondan belki aklınıza gelebilir. Emülsiyon heterojen maddelerde. Yani heterojen bir maddeyi homojen görüntüye, e, homojen görünüme kazandırmak için ya da homojen görüntü vermek için kullanılan maddedir diye düşünebilirsiniz. Yağlı ve sulu, bakın sıvı sıvı heterojen kısımların karışmasını sağlar. Renklendirici renk verir. Antioksidan oksitlenmeyi, yani maddenin oksijenle tepkimeye girip, e, çürümesini, bozulmasını önler. Ultraviyole ışık emiciler güneş ışığından korurlar. Nemlendiriciler cildin nemlenmesini sağlarlar. Koruyucular mikroorganizma oluşumunu önlerler. Parfümler koku verirler. Stabilizatörler, evet bakın şurada hani, e, heterojen karışma, homojen görüntü sağladık ya. Stabilizatör de yani stabil kalmasını, o görüntüyü, e, korumayı sağlar. Çözücüler bileşenlerin dağıldığı ortamı oluşturur diye verilmiş arkadaşlar. Evet, ilaç. Belki, e, bir önceki sene mürekkep, geçen sene polimer, bu sene ilaç gelebilir yani. Polimeri üst üste ikisi, iki kez sormazlar diye düşündüğümden, e, ve kozmetikte öyle çok detaylı bir konu olmadığından diyelim. E, sabun ya da işte temizlik maddeleri ya ilaçtan soru muhtemelen karşınıza gelecektir arkadaşlar. İlaç bir hastalığın tanı ve tedavisi için ya da hastalıkların önlenmesi için değişik yöntemlerle vücuda alınan ya da uygulanan kimyasal maddelere ilaç diyoruz. İlaçlar vücuda değişik şekillerde ve farklı formlarda uygulanır. Neden farklı formlarda uyguluyoruz? Yani işte katısı var, sıvısı var, yarı katı olanı var şeklinde. İlaçların farklı formlarda olmasının nedenleri hastanın doğru dozu almasını sağlamak, etken madde emilim ve dağılım sürecini ayarlamak. Yani mesela ağızda, e, dağılmasını istemiyorsak kapsülün içerisinde koyuyoruz, yutuyoruz. Midedeki hidroklorik asit onu eritiyor. Ondan sonra kana karışıyor şeklinde düşünebilirsiniz. Yine işte, e, çocuklarda ya da büyüklerdeki doz farklı olduğu için, e, doğru doz içinde, e, farklı ilaç formları vardır.
İlaçtan alınacak yanıt miktarını ve yanıt süresini ayarlamak. Evet, mesela bir şırıngadan, yani iğne dediğimiz ya da işte enjeksiyon dediğimiz direkt e, kas arasına ya da damara uygulandığı için çok hızlı etkiliyor. İşte yuttuğunuz hap, içtiğiniz hap daha az, daha yavaş etkiliyor gibi düşünebilirsiniz. Etken madde için uygun çözücü ya da taşıyıcı ortamı sağlamak. İlacın kötü tadı ya da kokusunu maskelemek. Evet, bazıları böyle çikolatalı drajeler falan oluyor. Yani kötü tat ve kokusu varsa onu engellemek için. Hasta için uygulama kolaylığı sağlamak. Etken maddenin raf ömrünü uzatmak, zaten her maddenin içerisine koyuyorlar. Sonuçta e, kullanım ömrü uzasın diye e, hazır maddeler de var. Etken maddenin midedeki asitik ortamdan etkilenmesini önlemek, mideyi ilacın etkilerinden korumak, ilacı olası yan etkilerini azaltmak, yukarıdaki benzeri nedenlere ilaçlar katı, sıvı ve yarı katı formunda da bulunabilir. İlaç formları. Evet, katılardan bahsediyor. Öncelikle hap katı formda bulunur. Yutulan, çiğnenen, dil altında eritilen, suda çözünen türleri vardır. Tablet, kapsül ya da draje şeklinde olabilir. Tablet formunda etken madde bir dolgu maddesiyle birlikte sıkıştırılmıştır. Kapsül formunda etken madde midede ya da ince bağırsakta eriyen bir kapsülün içerisine konulmuştur. Draje formunda ise hapın acı tadını gizlemek ya da midede çözülmesini önlemek için dışı şekerli bir kaplamayla kaplanır. Haplar yeterince suyla birlikte yutulmalıdır. Bol suyla yutarsanız etkisini daha çok görürsünüz. Şurup sıvı formda bulunur. Ağız yoluyla alınır. Şeker oranı yüksektir. Genelde bunu yani şurupla ilgili sorularda bunu çok yaparlar. İşte e, şeker oranı yüksek olduğu için e, mikroorganizmaların üremesi artar falan derler. Yanlıştır. Doğrusu şudur. E, bu nedenle şuruplarda mikroorganizma üreyemez. Yani bunu değiştirip e, şıklara ya da yargılara koyarlar. Tablet yutmakta zorlanan hastalar ve küçük çocuklar için kullanım uygundur. Evet, bazı yetişkinler e, hap yutamadıklarına, işte katı formda kullanamadıkları için şurup iç isterler ya da zaten küçük çocuklara hap veremezsiniz. Katı formu e, boğazında kalabilir falan. Onlar için, çocuklar için de şurup uygundur. Emülsiyon veya süspansiyon tarzı sıvı, sıvı formda ilaçlarda bulunur. Bunlar kullanmadan önce çalkalanmalıdır. Evet, e, bazıları böyle toz halindedir. Görürsünüz içerisinde ya da kendiniz hazırlayabilirsiniz ya da emülsiyon sıvı sıvı halindedir. Yani karıştırıp en azından homojene yakın bir şekilde içmemiz gerekir. İğne sıvı formda bulunan yine bir ilaç türüdür. Bir enjektör yardımıyla vücuda uygulanır. Sterildir. Yani temizdir şeklinde. İlaç ampul denilen cam bir tüpte saklanır. Kas içine, deri altına ya da damar içine uygulanabilir. Dolaşım sistemine en hızlı geçen ilaç formudur. Hasta kendisi uygulayabildiği gibi bir sağlık çalışanı tarafından uygulanması gerekebilir. Evet, e, mesela şeker hastaları İnsülin iğnelerini falan kendi uygulayabiliyorlar. Merhem yarı katı formda bulunur. Deri üstüne sürülerek uygulanır. Su oranı fazla olanlara krem, yağ oranı fazla olanlara merhem denir. Yağlı ve koyu kıvamlı olanlara ise pomad denir. Yani yağ oranı biraz daha böyle fazla olan, koyu olanlara pomad diyoruz. Yine bunu çok sorarlar. Yani su oranı fazla olana krem, yağ oranı fazla olana merhem diyebilirim. Bunları değiştirip işte suyu fazla olana merhem, yağ fazla olana krem falan derler. Onu e, düşürmeye çalışırlar. Tabi bunları yayın evleri yapıyor. Onu da söyleyelim. Yanlış ve gereksiz ilaç kullanımının zararları, ilaçlar uygun hastalığın tedavisi için doğru ve yeterli dozda doktor tarafından belirli bir süre kullanım için hastalara reçete edilir. İlaçların bilinçsiz kullanımı insan ve çevre sağlığı için sorunlara yol açmanın yanı sıra ülke ekonomisinde zarar görmesine neden olur. Yani işte her başımız ağrıdığında işte ya da işte en ufak bir hastalıkta arkadaşımdan ya da işte evde biri kullanmıştır olayına girmiyoruz. Herkesin hastalığı kendine özgüdür. Ona göre doktora görünüp hangi ilaçtan ne kadar kullanmamız gerektiğini e, doktor tavsiyesiyle yap, kullanmamız gerekiyor. İnsan sağlığına zararları, yanlış ilaç veya yanlış doz nedeniyle hastalık iyileşemez ya da daha başka sorunlar ortaya çıkabilir. Karaciğer ve böbrek gibi organlar gereksiz yere yorulur. Sonuçta bunların vücuttan da atılması lazım. Yanlış yöntemle uygulanan ilaçlar yeni sağlık sorunlarına yol açar. Gereksiz antibiyotik kullanımı sonucu mikroorganizmalar daha dirençli hale gelebilir. Daha ilerleyen hastalıklarda bu sefer e, kullanacağınız ilaç da işinize yaramayabilir. Çevre sağlığına etkileri, bilinçsizce çöpe atılan ilaçlar toprak ve su kirliliğine yol açar. Sonuçta kimyasal maddelerdir. Ülke ekonomisine etkileri, ülkemizdeki ilaç harcamalarının büyük bir kısmı Sosyal Güvenlik Kurumu üzerinden gerçekleştiği için gereksiz kullanılan ya da çöpe atılan her ilaç ülke ekonomisine zarar verecektir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, T Y T özetimiz bu kadar. Yani bu son üniteyle ilgili bir sabun veya deterjan dedik ama siz polimeri önemsem, önem, yani önemsemeyelim, geçelim. İşte Emin Hoca söyledi çıkmayacak falan olayına girmeyin. Yani belli olmaz. Sorabilirler de bizim ta- sadece tahminimiz o yönde. Yani iki sene üst üste sormazlar diye. Hani sizde de var ya, geçen sene sor, sordular, bu sene sormazlar gibi. E, yine de çalışın. Konu atlamayın. Bir soru bir sorudur. E, kısa bir konudur. E, dediğim gibi sınav haftası da varsa elinizde özetiniz, okuyup girin. Çabuk unutuluyor. E, kendinize iyi bakın. İnşallah emeklerinizin karşılığını alırsınız. Hepiniz zaten zor bir sene geçirdiniz. iki bin yirmi e, tayfa, talihsiz bir tayfa. E, hem eğitim hem işte özgürlük hem sağlık açısından diyelim, yani siz risk altındaydınız falan. Onun için inşallah e, sınavda yüzünüz güler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. E, kitap e, Mira, e, Miray yayınlarını kullanmıştık. Buradan Ali hocamıza da teşekkür ediyoruz. Özel, özetlerimize T Y T kimya konularını hatırlayıp tekrar ettiniz. Şimdi sıra denemelerimizde demiş, fark atma zamanı başarılı demiş. Evet, e, bu saatten sonra bilmiyorum çözebilir misiniz ama denemelerde de e, isteyen varsa bulup çözebilir arkadaşlar. E, güzel denemeler vardı. Artık tabii süreniz az. Neyse, kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.